Merhaba arkadaşlar. Bugün Excel VBA kullanarak kendi benzersiz fonksiyonumuzu yaratacağız. Benzersizden kastım şu. Bildiğiniz gibi Excel 365 veya daha üst versiyon paralı sürümlerde işte benzersiz yazdığınızda, ilgili alanı seçtiğinizde sizin için ilgili alandaki benzersiz bulunan objeleri tespit ediyor. Kaç tane olduğunu size söylüyor. Ama şu fonksiyonu iptal edersem şuradan şöyle yaptığım sürece mesela benim gibi daha alt versiyon kullananlar için mesela benzersiz diye bir fonksiyon doğrudan yok. Bunu da nasıl yapacağız? Biz kendimiz Excel VBA sayesinde yazacağız şu şekilde. Bunu ben az önce yazdım, bir test ettim. Sizin için videom bozulduğu için bunu tekrar yazıyorum. Şimdi şurayı komple sildim. Buraya dedim ki bir tane function oluştur. Ha, bu arada buraya nasıl girdik? Şuradan normal ana sayfadayken Alt F11'e bastıktan sonra ilgili alan geliyor. Ben modül 2'deyim şu an. Modül 2'ye de bu benzersiz fonksiyonumu girmek istiyorum. Buraya geldim. Benzersiz. Buraya da başına A koydum. Çünkü hani ne olur ne olmaz. Sizde belki vardır benzersiz. Test etmek istiyorsunuzdur. Aynı olmasın diye A koydum. Şimdi buraya bir target diyorum. As diyorum. Range diyorum. Bunu neden diyorum? Bu target benim keyfi verdiğim bir isim. Mesela ben buraya gelip alanım da diyebilirdim. Alanım dedikten sonra ilgili fonksiyonun içerisine girdim ve gerekli kodlamalarımı açacağım. Öncelikle bir tane cell yaratacağım. Hücre diyeyim. As range. Bir tane hücre diye bir değişken yarattım. Ayrıyeten şimdi de bizim için en önemli yapı olan array listi yaratacağım. Buraya geldim. Array dedim. Hadi öyle olsun. As object. Bu bir object olacak dedim. Array'i kabul etmiyor madem. Array L yapalım. Listem diyelim hatta. Şöyle yapalım. Daha da tutması zor olsun. Array listem dedim. Eşittir. Object yanlış yazdım. Create object, alttan zaten görebilirsiniz aslında. System nokta collection nokta array list dedikten sonra ilgili array listimi oluşturdum. Array listimden hemen sonra da bir tane for döngüsü oluşturmak istiyorum. Bu yapıyı da for each ile kuruyorum. Buraya geldim. Hücre dedim. İçerisinde dönecek alanımın. Şu şekilde verdim. Alta geldim. Next dedim. Alanımın içinde dönecek ama alan dediğimde ben şu andaki şurayı çizdim. Bu alanı belirteceğim. Bu alanın içinde bir döngüye girecek ama neyi alacağını neyi almayacağını biz belirteceğiz. Diyeceğiz ki eğer şöyle bir çevireyim.
Hücre nokta değeri, bu convert string dediğimiz şey bunu metne dönüştürüyor. Ne olduğu önemli değil. Sayı, yazı, her şey hiç fark etmez. Metne dönüştürüyor. Bu ilgili metin, yani hücremin metni boş değilse dedim şurada. 2 nokta 2 ayraç koydum. Yanına da iki tane ünlem tırnak işareti koydum. Boş değilse anlamını verdikten sonra eğer ilgili hücrelerim boş değilse if dedim. Array listem şöyle yazabilirsem nokta contains yaptıktan sonra aynı şekilde şuradaki şeyi vereceğim. Ben dedim ki şu an benim listem içeriyorsa, neyi içeriyorsa şu metni. Az önce hani boş mu dolu mu diye sorduğum metni. Eğer boş değilse ve bunu içeriyorsa hiçbir şey yapmayacağım. Zaten içeriyor. Yani içerisinde zaten var. Ama eğer içermiyorsa şuraya gelip şöyle koyayım. Ama eğer içermiyorsa ben diyeceğim ki sen bunu bana ekle. Buraya geldim. Add yazdım. İlgili metnimi verdim. Verdikten sonra da şunu yapıyorum. Buraya geldim. Benzersiz A eşittir dedikten sonra array listem nokta count diyorum. Benim array listemin içerisinde kaç tane metin var bana söyle. Şimdi ben buraya geldim. Benzersiz A dedim. Bu alanı seçtim. Bakın benim için 5'i buldu. Tamam, deneyelim. Mesela 1 dedim. Bakın 6 oldu. 1 daha önce başka bir yerde yok. Ama mesela bir tane daha 1 girdiğimde hala 6 diyor. Peki ben buraya gelip şöyle bir şeyler yazdığımda gördüğünüz gibi 7 diyor. Böyle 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 takılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kendi benzersiz fonksiyonumuzu yarattık. Ha bu arada mesela eğer alanın dışında, mesela ben buraya gelip alanımın dışında Halil yazdığımda bunu okumayacak. Çünkü benim alanım zaten şurası diyecek. Gördüğünüz gibi kendi benzersiz fonksiyonumuzu kendimiz yarattık. İlgili kodu da şurada şöyle göstereyim. Bunu videodan önce bir kere yazdım. Video patladı. Patladığı için de tekrar yazıyorum. İyi seyirler diliyorum. Umarım işinize yarar.